Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hediye açacağız. Kim gönderdi bilmiyorum. Şöyle bir hediye arkadaşlar. Kutu yani içi dolu arkadaşlar. Kim yaptı acaba? Açıyorum abi, bakın. Şurada kes yazıyor. Canım yazıyor. Yıldız koymuş. Şurada da hediye paketi yazıyor arkadaşlar. Şuraya da yıldıza kalp koymuş. Şimdi makas olmadığı için buradan kesemeyeceğim. Acaba ne koydu çok merak ediyorum. Şöyle açacağım. Tamam, açtık. Böyle içine bakın arkadaşlar. Dolu bayağı. Şimdi ilk hediyeyi çekiyorum. Bu ne? İpi var. İpli bir şey. Açıyorum. Bak açılmıyor. Aa, saat çıktı. Bakın şöyle güzel bir saat çıktı. Şöyle takalım. Şöyle güzel bir saat çıktı. Devam ediyoruz. Bu neymiş? Gül çıktı. Çekiyoruz. Kim gönderdi gerçekten bunu ya? Ne çıktı? Lan! Kalem tıraş. Devam ediyoruz. Kalem tıraş çıktı. Şunu koyalım. Tamam. Bu ne?
Taso çıktı. Videonun sonunda oynarız. Mason Mount'muş ismi. Bunu da şöyle kenarıya. Evet, şöyle açılıyor zaten. Kalem çıktı. Görmüş olduğunuz gibi boya zaten. Bakın. Şöyle güzel bir kalem çıktı. Çekiyorum. Bakın. Sulu bir şey var içinde herhalde. Şöyle. Ne lan? Oha! Granda Otel'den şampuan. Bakın. Şampuan göndermişler. Çok güzel kokuyor. Kullanırım artık. Son bir tane kalmış. Bitti. Paket bitti. Kim yaptıysa teşekkürler. Aha bir tane daha sarı. Ay taso çıktı. Barcelona Memphis Depay. Şöyle çıkanların hepsini şöyle getirelim. Şöyle iki tane taso çıktı. Bir tane şampuan çıktı. Gül çıktı. Bir pakete daha sarmışlar. Kalem çıktı. Ya kalem tıraş çıktı. Battı buralar şu anda zaten. Evet. Paketin içi boşaldı. Bakın. Valla teşekkürler. Ne diyebilirim başka? Ama güzel uhulamış herhalde bunu ya. Üstünde de güzel şeyler yazmış. Şimdi gelelim o büyük ana. Şaka şaka, o kadar da büyük değil. Tas oynayacağız. Yılların oyunu. 90'ların oyunu arkadaşlar.
Şu an ters koyuyorum arkadaşlar. Kamera göstermiyor. Yapamadım. Ah. Olmadı. Yok. Evet. O. Aa. Böyle dibinden. Ah be. Yes. Çevirdim. Çevrilen taso da bu. Şöyle iki tane tası var zaten. Düz çevireyim bir dakika. Lan! Ay senin. Tabletin şarjı az zaten. Yani beğenirsiniz videoyu. Evet. Bu arada kalem yazıyor. Şöyle kanıtlayayım. Açtığımız kutuda açtığımız paketleri bir boyayayım. Bak. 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 Boyuyor arkadaşlar yani. Şu şampuanı da elime sıkayım. Şampuan kolonya sanki nasıl elle sıkılıyor? Çok güzel kokuyor ama. Otel şampuanı. Bakın öyle. Oo. Gıcık gıcık oldu ya. Çok pis, çok kötü. İğrenç. Ama güzel kokuyor. Kokusu güzel. Bakın Esma. Oh. Oh. Kendimi göstermiyordum bu aralar videoda. Allah kim gönderdiyse teşekkür ederim. Sağ ol ona. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.